Beraber üretiyoruz. Hakkımız olanı da istiyoruz. Çok bir şey istiyoruz arkadaşlar.
Üretimden gelen güçlerini kullandılar. Bir saatliğine iş bıraktılar, tepkilerini dile getirdiler.
Para yok denmesi çözüm değil. Bu enflasyonu biz yaratmadık.
Denizli Pamukkale Üniversitesi Hastanesi sağlık emekçilerinin eylemine sahne oldu. Sağlık çalışanları aynı işi yaptıkları halde farklı ücret aldıklarını söyledi.
Bütün işçilerin hakları için buradayız.
Hakkımızı almak için buradayız. Emek veriyoruz.
Hastane yönetimini adaletli olmaya çağıran Türk Sağlık İş Sendikası üyesi sağlıkçılar halay çekti, seslerini duyurmaya çalıştı.
Bizim emekçiler olarak birleşmekten başka çaremiz yok arkadaşlar.
Sendika yöneticileri emekçiler adına Türkiye Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşverenleri Sendikası ile görüşecek. Temel taleplerin karşılanmaması durumunda sağlık çalışanları eylemlere devam edecek.
Seçtiğimiz temsilciler bizlerle birlikte gelecekler. Onların rızası olmayan hiçbir şey imza altına alınmayacak.